E-ticaret uygulamasını kullanabilmek için öncelikle satış işleminde kullanılacak ürünlerin oluşturulmuş olması gerekir. Satış işleminde kullanılacak ürünler stokları tutulacak ya da hizmet alımı gibi stokları tutulmayacak ürün tiplerinden oluşabilir. Ürün kartlarınızı manuel olarak teker teker oluşturabilir ya da Excel dosyası ile toplu olarak içe aktarım yapabilirsiniz. Ürünlerinize ulaşmak için web sitesi, ürünler, ürünler yolunu izleyebilirsiniz. Bu yolu izlediğinizde daha önce oluşturmuş olduğunuz ürünleriniz varsa burada listelendiğini göreceksiniz. Yeni bir ürün oluşturmak için oluştur butonuna tıklayıp gelen ekran üzerinde ürünlerinizle ilgili gerekli alanları doldurarak kaydedebilirsiniz. Toplu olarak içeri aktarım yapmak için yine ürünler listesine gelip sık kullanılanlar menüsünden kayıtları içeri aktar fonksiyonunu kullanarak daha önce hazırlamış olduğunuz Excel dosyasını yükleyebilirsiniz. Aktarım fonksiyonu detayları için içe dışa aktarım videosundan yararlanabilirsiniz.